Gökhan Şahin Sönmezateş, Tuğgeneral. 11 Temmuz'da Milsec adlı güvenli hattan rutinde olduğu gibi özel kuvvetlerden Tuğgeneral Semih Terzi beni aradı. Ancak bu sefer benimle PKK ile ilgili konuşmadı. Ülkenin zor günler geçirdiğini, rahatsızlık duyduğunu, benim de onun gibi düşünüp düşünmediğimi sordu. Bana ihtilalden bahsetmedi. Ancak bu jargon bizde ihtilali çağrıştırmaktadır. 13 Temmuz'da aynı güvenli hat üzerinden Semih Paşa yeniden aradı. Bu kalkışmanın geçmiştekilere benzer olacağını ancak çok hızlı gerçekleşeceğini, Cumhurbaşkanı ve kabine üyelerinin öncelikle alınıp mahkemeye sevk edileceklerini, yargılama konularının da çözüm sürecindeki hatalar, rüşvet iddiaları, IŞİD'in her yere elini kolunu sallayarak gitmesi gibi iddialar olacağını söyledi. Görevimin ne olduğunu açık anlatmasını istedim. Kendisinden o tarihte Cumhurbaşkanı her nerede bulunuyorsa oradan alıp refakatçi olarak Ankara'ya getirmek olduğunu öğrendim. 15 Temmuz öğle saatlerinde İstanbul'dan İzmir Çiğli Anajet üssüne geldikten sonra hareket anına kadar yaşananları anlatırken Ramazan Elmas Albay'ın odasına gittim. Kendisine özel bir görev olduğunu, İstanbul'dan helikopterle özel kuvvetler personelinin geleceğini, buradaki MAK ekibiyle birlikte bir yere gideceğimizi söyledim. Ancak kendisine Cumhurbaşkanı'na ilişkin plandan bahsetmedim. Onun da böyle bir plandan haberi yoktu. Ramazan Elmas Albay'ın odasına MAK komutanı Taner Berber Binbaşı'yı çağırdım. MAK ekibinin malzemelerinin hazırlanmasını istedim. Saat 22 civarında özel kuvvetler helikopterle indi. Bu helikopterler İstanbul'dan geliyordu. Tek tek saymadım. 2 sat personeli de bu sayıya dahil mi bilmiyorum. Ancak pilotlar hariç MAK ekipleriyle birlikte 27-28 kişilik bir grup oluşturduk. Bu beklentimin yarısıydı. Şükrü Binbaşı, Cumhurbaşkanı'nın yanında 3-4 kişilik bir koruma ekibi olduğunu, tatil modunda olduklarını, özel kuvvetlerin operasyonu gerçekleştireceğini, MAK ekibinin ise geri emniyete alacağını, dolayısıyla sayının yeterli olduğunu söyledi. Belirtilen saatte Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki bir grubun kalkışma eylemine başladığına ilişkin sosyal medyada haberler çıkmaya başladığı hatırlatılınca, hazırlık sırasında tüm personelin cep telefonlarını kapattırmıştık. Saat 22.30 civarı Emir Assubay'ım gelerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülke bütününde yönetime el koyduğunun Genelkurmay sitesi üzerinden açıklandığını söyleyince ben işlerin doğal seyrinde gittiğini düşünmeye başladım. Operasyona katılacak MAK ekibiyle özel kuvvetleri bir araya topladım. Bu sırada pilotlar ve uçuş ekibi pistte bekliyordu. Bizse depodaydık. Her iki ekibe hitap ederek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülke bütününde yönetime el koyduğunu, bundan sonraki emirlerin Genelkurmay Başkanı tarafından verileceğini duyurdum. Hem Semih Paşa'nın telefondaki sözleri hem de Genelkurmay'ın internet sitesinde yapılan bu açıklama üzerine ben de taşlar yerine oturdu ve bu girişimi Genelkurmay Başkanı ile birlikte tüm kuvvet komutanlarının desteklediği düşüncesine kapıldım.
Ekibe Şükrü Binbaşı'nın emri altında olduklarını söyledim. Çünkü aşağı inip operasyonu o gerçekleştirecekti. Benim helikopterde kalma sebebim şudur. Yukarıdan aşağıda yaşanan olayları net bir şekilde görme imkanım olacaktı. Şükrü Binbaşı'yla telsizle irtibat kuracaktık. MAK personeline operasyonun mahremi, yani hedef alınacak kişinin Cumhurbaşkanı olduğunu ben hiç deklare etmedim. Özel kuvvetlerden de kimseye bu durumu söylemedim. Pilotlara dahi bu durumu söylemedim. Hatta helikopterdeki teknisyen uçuş sırasında olağan dışı bir durumun olduğunu fark ederek bana yanlış bir şey yapıp yapmadığımızı sordu. Ben de ona yanlış bir şey yapmadığımızı söyledim. Cumhurbaşkanını alıp helikopterle Dalaman'a indirip oradan uçakla Ankara'ya götürüp Akıncı Hava Üssü'ne teslim edecektik. İsim olarak kime teslim edeceğimi bilmiyorum. Görevim uçuş sürecinde Cumhurbaşkanına refakat etmekti.